Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz anneciğim?
Bilmiyorum.
<laughs> Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün trileçe yaptık.
Yarın evet e, yarın arkadaşlarım gelecek kahvaltıya.
Evet.
Amine elleme sıcak. Yarın kahvaltıya arkadaşlarım gelecek. E, kahvenin yanına da tatlı yapayım dedim. Meşhur tatlım trileçeden e, yapacağım. Keki pişti. Çok hafif e, ılısın, onu bekliyorum. Yağmur pişti kızım, kontrol ettim ben. Şimdi ılımasını bekliyorum. Birazdan sosunu dökeceğim.
Yumuşacık.
Ee, bir arkadaş da burada kahveye çağırdı. Kahve içmeye davetliyiz. Ona gideceğiz. Evi toparladım. Amine, ne yapıyorsun anneciğim?
İyiyim. Arkadaşlar.
Çoraplarını niye çıkardın?
Anne tane daha yapacağım. Arkadaşlar artık biz zenginiz.
Şimdi kızları arkadaşa götüreceğim. Orada hem oynasınlar hem de bir arkadaşla kahve içip eve döneceğiz geri. Hadi anneciğim kalk artık, şu tableti alayım. Kalk bakalım, saçını falan düzeltelim.
Anne sorun giydirsin.
Tamam.
Ah, anne bir şey diyeceğim. Ee, neydi? Hani biz yüz binleri öğrenmiş.
Neydi? Bunu al, çekmeceye koy. Amine gel saçını toplayayım. Sen de çoraplarını giy Amine. Şimdi trileçenin de sosunu dökeyim. Ters çevirip hemen sosunu dökeceğim. Bakayım, ilk sıcaklığı da gitmiş. Biraz daha soğusun. Kağıdını öyle çıkaracağım. Sonra da bir hazırlanıp çıkacağız kızlarla. Kekimi de ters çevirdim. Şurada birazcık kalktı ama olsun. Sosunu hazırlayayım. Biz arkadaş da biraz oturup gelene kadar dinlenir. Akşam da üzerinin krem şantisini ve meyveli sosunu hazırlarım. Yarın için e, misafirlerim gelecek, arkadaşlarım. Onlar için hazırlıyorum. Şöyle. Kızlar da hazırlandı. Şimdi çıkacağız. Yağmur'a ödevlerinin bir kısmını yaptı.
Bir tane ödev kaldı anne.
Evet.
Fotokopi bitti, trafik ödevi bitti, sonra neydi? Ha, yaşam öykümüzü.
Evet.
Ama sosyal defterini anne. Ya. Çünkü sosyal sosyal
Evet.
Hadi bir arkadaşlar.
Kardeşinin elini tut burada. Hadi geç. Hava da bugün güzel. Hafif bir esinti var.
Güzel bir balkonu var arkadaşında.
Anne He, babaannenin evine gidiyorum.
Buradan orada bir oturup kahve keyfi, keyfi yapacağız.
Buradan mı gidiyoruz? He, ben de babaannesine zannettim.
Gel elini ver.
Ben de anneannesine zannettim.
Aa, Yağmur gel kardeşinin elini tut.
Anneannesine. Anne bak şimdi.
Bak biz nereye geldik.
Kaçtık yani. Aa,
Ömüş'ün odasıymış burası da. Ömer. Maskeli kedi oldu Amine.
Ne anne miyim ben?
Bakın Ömer'in odası. Ay, annesi de ne güzel yapmış Ömer'in odasını.
Hadi. Anne bir şey diyeyim mi? Burada özel şey aletler var.
Evet. Bu da Ömer'in albümü.
Evet.
Bir yaş albümü. Baksana ne tatlı çıkmış Yağmur. Anam ne tatlı çıkmış burada Ömer. Şuna bak pastasına falan. Ay çok tatlı çıkmış. Maşallah.
Çok güzel.
Aa, inanmıyorum. Cinali serisi. Safinaz bu seriyi nereden buldun? Cinali serisi.
Ablam verdi.
Ya. Ay inanmıyorum. Saklamış mı acaba ablan? Ya Yağmur baksana, ben bundan bulursam ben de alayım sana. Cinali serisi çocukluğumuzun hikaye seti.
Abi ev yok diye düşüyor. Bana ev olsun. Ama ben
Yağmur oynamadığımız oyuncakları toplayın hadi.
Gel ya. Ya ben
Bakın size burası e, Ömüş'ün odası burası.
Hadi sen şuradan git. Anne. Ben
Burası. Safinaz evini gezdireyim mi biraz videoda?
Neyi?
<laughs> Evini gezdireyim mi biraz?
Ne?
Evini gezdireyim mi biraz diyorum videoda. <laughs> Şöyle kafadan göstereyim.
He, ben, ben, kız benim dağınıklıklarımı göster.
Tamam, dağınıklıklarını çekmeyin. Bakın burası giriş. dört artı bir ev var.
ben de buraya bir şey.
Burası Ömüş'ün odası. Orada yatak odası var. Ebeveyn banyosu var. Şurada normal banyosu var. Oralara girmiyorum. Burada da böyle kileri var.
Bunlardan oynayabilirim.
Şöyle kileri var.
Birazcık bir yana.
Burada da ee, başka bir odası var. Çalıştığı için Safinaz şimdi çamaşırları falan var. Onları görmemezlikten gelin. <laughs> Burada salonu. Ee, arkadaş çalışıyor. Hemşire kendisi. O yüzden evi biraz orada burada bir şeyleri var. Burası da böyle salonu. Chester takım var salonunda. Şöyle.
Burada da bir balkonu var. Ben bu balkonuna bayılıyorum. Özellikle burayı çekeyim size. Şu takımı e, babası hediye aldı salıncayla birlikte. Bu takımdan ben de istiyorum ama benim e, balkonu olmaz. Buraya da salıncağı var. Oy. Oo süper ya valla. Şu sokaktan gidince benim eve çıkıyor zaten. Şöyle göstereyim. Güzel döşemişler burayı da. Halısı falan uygun. Göstereyim. Böyle. Burada bir oturma odası. Çocuklar oynadı, orada oyuncaklar var. Şurada da mutfağı. Bu şekilde. Anam burada kimler varmış?
Anne kaplumbağa.
<laughs>
Kaplumbağa seni çok seviyorum.
Ömer misafir mi geldi sana? Ha? Sana misafir mi geldi? Yerim seni. Kim geldi sana?
Aman.
Kim geldi? Senin misafirin kim bugün?
Aman gel.
Yağmur mu? Yağmur mu misafirin? Ay evcilik oynuyorlar.
Hadi. Amine.
Amine.
Hadi al.
Amine. Burası da Safinaz'ın mutfağı. Şöyle yaklaşık üç dört sene önce e, almıştı. Burası da ön balkonu. üç tane balkonu var. Bayağı büyük bir balkonu var. Şöyle caddeye bakıyor evi. Annemlerin binası da. Hemen şu bina. Ben de şu ara sokaktan gidince şu binanın yanındaki binada oturuyorum. Şu beyaz binanın. Böyle bir evden gelse alırdım yani buradan. Evi çok geniş, dört artı bir. Bir de kullanışlı. Çok küçük odaları da yok. Çok da büyük odası yok. İkimiz oynayalım mı Ömer? Hadi gel. Hadi ikimiz oynayalım. Hadi bakalım. Hadi önce sen. Önce sen. Oo, Ömer'in arabası iniyor. Sonra benim arabam takip ediyor Ömer'i.
Oh.
İndi. İndi. Gel bakayım. Gel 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 gel. İnşallah Allah bize de nasip eder böyle bir ev.
One.
Geldi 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 Ömer. Çayımızı kahvemizi içtik.
Ve salıncağımıza oturduk.
Döndürme, <laughs> döndürme yavrum. Şimdi biraz salıncak keyfi yapıyoruz. Böyle büyük bir balkonum olsun, ben de alacağım.
Evet. Evet alalım arkadaşlar.
Aa, biz de alacağız. Çocuklar çok sevdiler.
Bizim niye böyle güzel balkonumuz olmuyor? Niye o kadar güzel salıncak?
Alacağız anneciğim inşallah. Allah nasip ederse seneye biz de güzel bir ev aldığımızda böyle büyük balkonlu bir yer alırız.
Evet. Amine.
Şöyle salıncak, balkon takımı alırız.
Bravo sana. Vallahi beni
Allah nasip ederse tabii.
evet.
Siz oturun, ben kalkayım.
Üstüme.
İkimize, üçümüzü.
Allah. Ay ben doktorum gel.
Tamam.
Seni iyileştireceğim doktorum gel.
Ay.
Ben doktorum gel.
Ben vallahi Emine burada uyuyabilirim.
Ben doktorum. Gel hemen. Doktorlar sana iğne yapacak, bitecek. Tamam mı? Yapacak, bitecek. Bu kadar.
Tamam hadi yap.
Evimize geldik arkadaşlar. Şimdi e, gelirken markete BİM'e uğradım.
Ne bu sen hele mi?
Oradan birkaç bir kahvaltılık almak istedim. Yarın arkadaşlarım gelecek kahvaltıya. Böyle tost e, ve normal yemek için kaşar aldım. Tel peynir. Bunları böyle yarısını e, yarısını bölüp buzluğa da kaldırıyorum.
Seviyor mu? Seviyor.
Hepsi bir anda bitmediği için bozulmasın diye. Salam aldım. Salamı sosisi her zaman almıyorum diye böyle küçük paketlerde aldım. Salam, sosis ve sucuk aldım. Bir de tost peyniri aldım. Her şey çok pahalı. yüz bir T L tutmuş.
Ay şunu çok seviyorum.
Tamam anneciğim, size sabah yaparım.
Ayak.
Şimdi tatlıyı tamamlıyorum. Ee, gündüz yapmıştım. Meyveli sosunu akşama bırakmıştım arkadaşa giderken. Şimdi sosunu yapacağım. Ee, Yağmurgil de yatmaya hazırlandı. Vlogu da burada kapatalım. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Sonra diğer videolarımızda görüşürüz.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.